Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. on bin liramı yükledim. Geldim Sweet Bonanza'ya. Umarım keyifli, kazançlı, güzel bir oyun olur. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmazsanız sevinirim. Sizlere iyi seyirler, bana bol şanslar olsun. Hemen beş bin dört yüzde oyunuma başlarım. Ya tamam ya devam. Haydi bakalım, gönder gelsin. Güzel patlamalarım, çarpan gönder. Bana çarpan at abi. Bak atmadı, görüyor musun? Çarpan attı, ekran patlatmadı. Böyle bir şey işte. Hadi bakalım. Çarpanım çok güzel ekran patlatmasını. Karpuz, muz gönder. Harikasın. Üzüm gönder. Göndermedi gitti. Canı sağ olsun. Gelsin. Sensation'ımızı kaptık. Hadi bakalım. Burada bir uzatma alırsak. Ah bir uzatma. Üzüm. Muz, karpuz patlamadı bak. Haydi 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 gelsin devamı. Karpuz. Kaldık karpuzlu. Şaştık kaldık. Tekrardan beş bin dört yüz yapıyorum. Hadi bakayım. Taktık biz beş bin dört yüze. Olacak olacak. Hadi bakalım, gönder gelsin. Karpuz, muz. Güzel. Üzüm gelir mi? Çarpan çok güzel bir kere. Muz, karpuzu gönder. Harikasın. Devamı gelsin. Süpersin. Gönder sensation'lı. Harika. Bir uzatma alsak. Haydi bir uzatma. Çarpanlar da güzel geliyor bak ama boş geçiyorsun şu an. Uzatmaya taktık ama bildiğim boş geçiyor. Harikasın. Gönder yeşilleri. Göndermedi, canını yediğim ama çarpan güzel. Haydi bahsimizi çıkardık. Karımıza geçtik. Devamı gelsin. Süpersin karpuzlar. Harikasın. Ne gönderiyorsun? Abi çarpanlar güzel geliyor. Akıyor şu an ya. Megamızı da aldık. Muz. Vallahi erik de geldi. Bir çarpan daha gelir mi? Gelmedi. Vallahi geliyor. Morlar gelir mi? Gelmedi. Nice da aldık. Geçtik mi dostum kâra? Vallahi bu saatten sonra artık kârla devam edeceğiz. Ne yapalım? üç bin liralık bir çevrim yapalım. Hadi gönder gelsin. <clears throat> Allah kalplerin güzelliğine bak. sekiz yetmez dostum. Bana daha büyük bir çarpan gönder. Haydi on dört olduk. Yetmez, daha büyük bir çarpan. Vallahi vurduk ve gol oldu. Daha da kımıldar mıyım dostum? Harikasın. Vallahi çok güzel çarpan. Yeşil gelir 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 güzel. Karpuz, üzüm gelmedi. Canı sağ olsun. Biz bu kasayı şenlendiririz dostlar. <coughs> Haydi bir çarpan. Güzel bir çarpan. Çarpansız geçme dostum hadi ya. Haydi güzelim bebeğim. Çarpanım güzel. Patlamalarım da güzel olsun. Güzel bir şey alalım buradan. Güzel. Kasamızı yaptık mı on dokuz bin? Vallahi yaptık. Ne yapayım? Hadi bir beş yüz bin dört yüz daha çevireyim mi? Çevireyim mi dostum? Hadi çevireyim. Gönder gelsin. Erik. Karpuz. Gönder abi, boş geçme. Canımı yakma yani. Hayır, boş geçiyor şu an. Bir panik oldum. Sınırda bıraktı. Şaka gibi. Güzelsin. Bir uzatma alır mıyım? Çarpanım çok güzel ama patlamam o kadar değil. Neden ya? Neyse, nice'ımızı aldık. Hadi devamı gelir mi? Gelmedi bak. Oo abi pis bozdu beni. Vallahi pis bozdu, billahi pis bozdu. Tekrar çevirsem mi? Yok ya. Bir güvenemedim şu an. üç bin altı yüze devam edeceğim. Tabii ki bir moral bozuldu. on dokuzluk düştük. Haydi toparlarız. Bozmuyoruz moralleri. Toparlanıyoruz bu tur. Haydi kendine gel. Üzüm, elma. Süpersin. Çarpanım çok güzel. Muz. Gönder gelsin. yirmi dört olduk vallaha. Tam mega'yı aldık. Hadi devamını gönder. Güzel çarpan. Hadi karpuz. Muz. Göndermedi bak hain. Yine kaldık nice'da. Güzel karpuzumu gönder. Morumu gönder. Abi yapma be.
Çarpan at. on iki güzelsin vallahi. Hadi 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 hadi. Yeşilleri karpuza bak göndermedi hain. Neyse bahsimi aldım en azından. Haydi bu saatten sonra kâra çalış. Çalışmadı. Anasını satayım kaldı on dörtte. Taktı ya. Bu on dörde taktı ya. Düşeyim mi çıkayım mı bilemedim dostlar. Hadi ya. Çok da taktık yani. dört bin sekiz yüzden devam ederim. Ya verir ya vermez. Hadi bakalım. Kasamla veda ederim. Gönder gelsin bakalım. yirmi ikisi de boş geçiyorsan yuh diyorum abi. Karpuz, üzüm. Güzel. Muz. Süpersin. Muz gönder. Harikası. Mor gönder. Göndermedi gitti. Abi bize güzel patlama ve çarpanlar lazım. on dokuza duracaktık be. Kıpırdamayacaktık. Dostum ne yapıyorsun ya? Vallahi bu nedir ya? Yok. Dostum gözüm kararttım. Giriyorum sekizle. Hadi bakayım. Çok heyecanlıyım şu an. Elim ayağım titriyor bildiğin. Hadi. Gönder gelsin. Var tabii ki stres bir. Vallahi çarpan güzel geldi. Ne verecek? Şu an şoklardayım. İyi hadi bakalım. Hadi hadi kurtar beni. Karpuz güzel. Hadi devam gelsin. Ya sekiz ne ya? Hadi be. Yüreğimi yedin şurada. Vallahi öldüm artık heyecandan. Döndü bana sekiz verdi geri. Bir daha basıyorum ya.
Haydi gönder gelsin. Vallahi neler gelecek bilmiyorum dostlar. Şu an heyecandan ölmek üzereyim bildiğin. on beş x hiç fena değil vallahi, gönder. İyi. Şu an bana çok iyi bir kar vermek gerekiyor. Vermesi gerekiyor yani, konuşamadım da. Yüzü yakalasak bir. Bu sekiz x nedir ya? Güzel uzatma vardı. Ama çarpan da versin hadi. Hadi boş geçenlerden olmasın lütfen. Bak muz da sınırda bıraktı. Bu ne ya? Kalp üzümümüzü niye patlatmadıysa artık. Harikasın. Cansın, devamı gelsin. Süpersin. Bebeksin. Can. Yürü be, yürü be, yürü be. Hadi be. Ay çok şükür gerçekten dostlar. Vallahi nerelere düştük, ondan çıktık, on dokuza çıktık, sonra sıfıra düştük, on altı. Daha da kıpırdamam, benim için bugünlük bu kadar yeterli. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.